Herkese tekrardan selamlar. Bugün sizlerle beraber karşınızda gördüğünüz yakın zamanda bina yapılacak doğada son kez yürüyüş yapacağız. Hadi başlayalım. Kameraman değişti.
Hiç tanımadığınız.
Kesin. Harun oradan şu an boş yapıyor. Harun sabah video çektik, seni atacağım mı?
Harun'u tanıyorsunuz zaten.
Yok. Tanımıyor musun?
Lan
Bir kere seni tanıyor oğlum. Bu benim videolarımda bayağı ünlü oldu. En iyi parkuru bu yapıyor. En son Abba abilerin videosunu attıktan sonra linç oldu. Bok var orada.
sen de varsın.
Ya komik oldu. Hortuma bak ya. Küfür yok, sansür.
Bu videoda hiçbir şekilde küfür bulunmamaktadır.
Aa, kuşları çek bak. Güzel olan her şeyi çek. Fabrikayı çekme. Fabrika iyi. Fabrika kaka.
Bir de tam alanı çekmeyin şimdi sponsor.
Sponsor mu? Ne sponsor oğlum?
Ya oğlum dükkanları çekmeyin anlamında.
Bataklık oğlum.
Bataklık.
Oğlum bataklığın ismi mi var? Bataklık diyor.
Çarşı bataklığı.
Oha. 1 metrelik çukur.
Çünkü orada köpek var.
Oğlum köpek bir şey yapmaz ya.
Yapma lan.
Mal!
<laughs> Allah kaç.
Köpek nerede lan, göremedim.
Orada.
Oğlum o köpek mi lan?
Çok tatlı. Bak orada mal. Köpek.
Aa, küçük.
Oğlum oha sırtlana benziyor lan.
Harbi.
Oğlum yavru lan.
Bak bak karşıya bakın nasıl yağmur yağıyor.
Hayır mal. Sırtlan olsaydı sürü halinde dönüyor.
Şu an
Birazdan buraya da yağmur gelir.
Yok, buradaki şu an taze bulutla bizim gittiğimiz yerde galiba birleştireceğim ama daha demin saklama alanımız doldu da.
Çamurda, badaklıkta.
Şuraya girmeye cesaret olan.
Yok.
Ben değil.
Ben de değil. Gelin gelin şurada şurada.
Atma lan.
Eymen George koşuyor. Biz de koşalım.
Lan gel. Seveceğim diye elime basıyorum. Oğlum ben böyle doğayı seviyorum lan.
Hangisi? Kim attı onu?
Bak. Deve dikeni var burada.
Bakayım.
Deve dikeni. Çiçeğin ismi deve dikeni. Bunun tozunu falan yapıyorlar böyle suyla falan karıştırıyorlar. Bayağı iyi geliyor. Ama neye iyi geldiğini bilmiyorum.
Baksana. Yağmur çek.
Şırdanınıza da iyi geliyor olabilir.
Oradaki yağmur çek. Yağmur çek.
Ama.
Az önce yağmur vardı bizim bu tarafta da.
Yusuf bak orada hiç bulut yok, gördün mü? Oradan bulut gelmeyecek.
Şimdi güneş.
Harunlar şu an yağmur konuşuyor.
Bak.
Bak bak şurası.
Yağmura bak ne kadar.
Dur dur bak şurada hiç bulut yok, gördün mü? Bu yağmur bitince
Oğlum sanki orada büyük bir hortum var lan.
Arkadaşlar ben bizim Türkiye'nin meteorolojisine çıktım. Sebep hiçbir dedikleri tutmuyor.
Ay sıçıyor.
Oğlum o keçi boku.
Biliyoruz oğlum. Yaylalarda yaşadık.
Sansürle boku dedim.
Oğlum daha uzun mu burası daha?
Biraz düzgün konuşursak sevinirim.
Daha uzun mu?
<laughs> Ya.
Evet, evet kameraman Talha.
Var ya şuradan karşıya yürümek var üf.
Nereye kadar gideceğiz? Yusuf nereye kadar gideceğiz?
He? Bayağı aşağı ineceğiz ya.
Oo ben gidiyorum, ben gelemem o kadar.
Hadi Allah'a emanet.
Neden ma?
Oğlum çok
<laughs>
Ya oğlum gel ya, şu gördüğün yola ineceğiz işte şurada.
Ya o kadar değil, o kadar değil. Oradan da bir döneceğiz şöyle.
Oha. <laughs> Çüş, ben de gelmiyorum.
Ben de gelmiyorum sen. Vallahi gel ya.
Ya gel gel oğlum.
Oğlum şuradan dönmek 2 saat.
Lan oradan yok ya. Şuradan ineceğiz, şuradan çıkacağız işte.
Şuradan ineceğiz, şuradan ineceğiz.
Şu eve kadar gidelim ya, eve kadar.
Oha.
Ya bir şey olmaz oğlum.
Oğlum sizin anneniz biliyor.
Bu bilmiyor.
Benim annem bilmiyor. Ama kızmaz.
Bilmiyor.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay Harun.
Hadi görüşürüz.
Kaç saate gelirsiniz?
Ya yarım saat, yarım saat 40 dakika.
Ne yarım saat oğlum? Uzun bu yol.
Belki adam getirir.
Buradan motorla geçen birini bulup otostop çeksek var ya, çok iyi olur.
Ha, onlar da zaten kellemizi uçursun.
Yusuf'un yine çocukluğu düştü, tanımadığın kişilerle konuşma falan filan.
Oğlum ya orada teröristler varsa.
Geri dönün. <laughs>
Orada teröristler yaşıyor.
Ne olacak oğlum?
Oğlum biz geçen babamla
Bak bak ne içmişler.
Bak ayak izin.
Oğlum bu aslında falan.
Size o sesi yapayım mı?
Ne?
Ali'nin yaptığı.
Yap.
<laughs> Gülüş. Onur. Nerede? Bir daha yapma.
Gülmeyin lan.
Aa, kaç. Sen bir daha yapmayasın.
Geliyor mu?
Sesten dolayı büyük ihtimal. Ödüm koptu.
Harbi ha. Kesin yavruları var çünkü saldırmadı, yoksa saldırırdı.
Bak. Ben o sesi yaptığımdan dolayı.
Tabii oğlum.
Allah'ın secde kuluymuşuz.
Sen bir daha yapma.
Ne? Allah ölmemizi istemedi. Elhamdülillah. Allah'ım sana çok teşekkürler.
Ben kaçardım da sizi bilmiyorum.
Oğlum biz kaçan.
<laughs>
Ay gelin burada gidelim.
Benim işim belli değildi. Benim ayağım hala titriyor.
Benim ayağım. Oğlum var ya, her köşeden sıkıştırsalar. Orada da köpek var.
Orada şimdi bir şey yapmıyor.
Oğlum büyük ihtimal orada yuva var. Siz bu yoldan mı geçtiniz cidden?
Ya. Biz nerede geçtik?
Şu ağaçların arasında köpekler vardı. Oğlum yavruları olmasa saldırırdı. Yavruları var.
Üçümüz de alamaz mıyız?
Şimdi büyük ihtimal bütün seyirciler diyordur ben olsaydım kaçmazdım. Kısacası kaçmazdınız inanın bana.
<laughs> Ama çok ani çok ani oldu.
Yani boş hayaller yapmayın. Kaçardınız da hayallerinizde.
Çok ani oldu.
Oğlum benim kalbime dokun.
Harbi ha.
Berif yine dokun.
Bir dakika dinletelim.
Benimkini dinle.
Ses çıkar mı lan? Ama full ses yap.
Amına koyayım.
Eymen nasıl <laughs> fake atıyor? <laughs> Şöyle vuruyor.
<laughs> İyi ki de Harun yok, yoksa ölecekti.
<laughs>
Harun hissettin mi lan?
Harun nerede? Lanet olsun.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Şimdi biraz yukarı taraflara çıkalım.
Oh. Şu yoldan gidelim.
Allah. Ayağım sakatlandı.
Yukarı taraflara gidelim oğlum.
Ben ne olduğunu anlamadım. Sen anladın mı Yusuf?
Ben anlamadım.
Yok.
Ama yakınımızdan öte. Ya.
Oğlum şu ağaçların oradan geldi işte.
Ben
Gel.
Şuradan.
bu bataklığa kim girer Allah aşkına?
Ben girmem lan.
Buradan.
Zaten biz buradan gelmedik mi? Yürüyün şuradan ya.
Harbi. Ne yapacağım? Buradan mı gireceğim size?
Gir gir mal. Değil miydi?
Nah girer.
Şeye gitmiyoruz oğlum. Biraz üst taraflara gidelim.
O var ya, o köpek babaları.
Kesin.
Küçük yaşta evlenmişler.
Anam. Anam. Hala havlıyorlar.
Ama var ya en kolay doğum yöntemi yumurtayla.
Uf. Ya şuradan gelirlerse?
Abi ben korkuyorum hala ne olur. Ben ya aynı geldiğimde korkusuzdum. Şimdi <laughs> ödüm kopuyor.
Yok ya, köpek gelirse bir şey olmaz.
Kesin Allah.
Yo ben öyle bir şey demedim.
Tamam.
Ben de demedim, hiçbiri demedi. Bizim aklımıza köpek gelmedi ki.
Herkes iç. Harbi.
Harbi. Biz aksiyon yaşayalım dedik. Aksiyon yaşadık.
Abi sana aksiyon. Ama güzel köpek.
Oğlum siz kaçtınız, ben sonra kaçtım. Ne olduğunu anlamadım ki. Bir anda oldu.
Ben ama elimiz geçti. Ya, hayır o arkadaydı, en arkadaydı.
Ama geçti. Ne geçmedi anlamadım.
Biraz önümdeydi şu kadar. Oğlum bence buradan, bence sen nereden gittin?
Sen videoyu ne yaptın?
Siz babanızla nereye gittiniz?
Biz buraya geldik.
Şuradan böyle.
Bence şuradan yukarı çıkalım. Iceberg'ler.
Buradan aşağı inecek.
Şuradan yukarı çıkarım, oradan inelim. Oradan inelim.
Tamam hadi.
Abi orada da köpek var, ben onu söyleyeyim ya.
Sanmıyorum.
Ya sanma.
Güvenlik köpeği geliyor gibi.
Oğlum var ya, ağzımıza eder yani.
Oğlum. Hüseyin Bolt biraz zor kaçar lan.
<laughs> Tabi oğlum.
Çok kısa koşucu.
Bir tane süs köpeği var. Haberlerde gördüm.
Yo Hüseyin Bolt.
Hüseyin Bolt'un.
Kısa koşucu mal 100 metre falan.
Oğlum süs köpeği Hüseyin Bolt'un 2 saniye gerisinde kalmış.
Hiç köpeği. Sivas Kamyonu o zaman.
Köpek o içeride, köpek içeride.
Ana. Ana. Lan oğlum. Çin aslanı lan.
Yürü.
Oğlum yavru.
Aha, aha.
Aha bizim eleman.
Oğlum bak işte onların annesi.
Ben dedim illa içeride. Aha.
Bir tane daha var oğlum. Kaç tane çıkıyor?
Oğlum içeride bir tane daha var. Annesi olmasın o.
O kaç kaç. Oğlum kaç, çok pis bakıyor. Onu söyleyeyim.
Büyük mü lan o? Büyük ihtimal korkmuştur. Köpekler zaten korktuğu için saldırıyor.
Şurada.
Korktuğu için, korktuğu.
Şuradalar.
Şu dairelerin içinde.
Şuradalar.
Ama yere yatan dairelerin içinde. Bak daha yeni oradan çıkan köpekler.
Şurada da 2 tane köpek var.
Aha üçüncüsü geliyor.
Yavru. Üçüncüsü de arkalarında.
Oğlum ben oradan geçmem.
Geçelim bence ya şu taraftan. Arkalarından geçsek bir şey yapmazlar.
Onlar başıboş.
Aha orada birisi var.
Hani lan oğlum bu telefon onu çekmez şurada.
Çek, yakınlaştır, zoom yap.
Geç.
Oğlum neyle gidiyor lan o?
Oğlum sırtında yük var ya hadi. Oğlum ben şuradan gideyim mi?
Aynen bence de buradan gidelim. Ne olur ne olmaz. Daha
Bak köpeklere de vurmak da istemiyorum şimdi.
Dıt kesmesinler bizi.
abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şimdi
Oğlum bak köpek saldırınca vursam vicdan azabı çekerim.
ben 11 yaşındayım.
Oğlum vuramazsın ki göster.
Tabii oğlum.
Bu zaten bu parkur kanalıydı. Neye dönüyor?
Korku kanalı oldu.
Ya şu anda arkasından da çıkış var ha.
Ya bunun içinde kedi varsa?
Kediden bir şey olmaz mı? Köpek.
Ya bir şey olmaz. Yürü. Yani bence yani bir şey olmaz bence. Küçük bence de.
Lanet olsun.
Oha! Mezar taşları.
Hani mi?
Oha adamlara bak.
Lan tarih yazıyor görmüyor musun?
Oha harbi mezar taşı. Mezar taşı yapılmadan önceki hali.
Nerede?
Orada.
Ha bu üst şunlar.
Mezar taşı şekil almadan önceki hali.
Oğlum arkada toprak var, oraya ne yapmışlar öyle? Aa bak bir tane daha yavru köpek var.
Köpeği çek.
Bence bakmayın saldırır.
Harbi ha çok.
Orada bir dakika bence
Oğlum göz göze gelmeyin. Yakın olduğunuzda da eğilin. Çömelin.
biz hatta 4 ay içine düşelim yalvaralım.
Bence ormana girmeyelim bence.
Oğlum.
Bence buradan bak bak burada.
Harbi. Oğlum şimdi ayı çıkar karşımıza.
Ya boz ayı var ki.
Biliyorum oğlum, o yüzden yılan da çıkar ki.
Bozkurt da var. Kurt, bozkurt diyorum, bozkurt.
Yılan da çıkar. Şurada bir tane daha, iki tane hatta.
Bakıyoruz şuraya, şaka yapmıyorum.
Şurada baba ya da anne var.
Burada olmaz oğlum.
Şurada bir yavru daha var.
Her şeyde.
Bilmiyorum, olabilir.
Oğlum orada yılan var.
Ya.
Yılan olur aynen. Oğlum yılan bizim sitemizde dolaşıyor. Burada mı dolaşmayacak?
Hem de en büyüklerinden.
Olabilir abi.
Bence şuraya kadar bırakalım.
Sitenin kapısı açık.
Aa.
Dur, macera yaşayalım mı?
Ya yok ben gelmem.
Oğlum güvenlik bu sefer bizi öldürür oğlum.
Ne ev bakmaya mı geldik diyeceğim.
Ya.
Ha, ev bakmaya geldik. Daire çıktı bize zaten.
Buradan ev alınır ha.
Anormal büyüme hastalığı olan bölge
Vallahi bizim siteden güzel. O kesin zaten.
Yoha.
Mal bizim siteden güzel.
Çok büyük.
Oğlum cidden bu demirler böyle kalacaksa çok salakça. Ben her türlü girerim buradan.
Tabi oğlum.
Üstüne ya iki kat yapacaklar ya da üstüne bir tane daha.
Herkes girer.
Bir tane yapsalar yere çıkılır.
Aynı bizim site, aynı bizim site gibi işte.
Kılır da ya üstüne böyle büyük teller koyacaklar şöyle dikenli.
Şuraya çam ağaç. Oğlum ağaç dikecekler şuraya, yine üstüne tel yapacaklar.
Hadi gelin deneyek.
Oğlum ben de gelmiyorum.
Ben denemem vallahi. Yani giderim de şu dönüşe kadar giderim ben. O kadar.
Köpek geliyor.
Daha.
Yağmur başladı. Yağmur başladı.
Şuraya kadar gidelim, yukarı çıkalım şurada.
Yağmur başladı.
Üstümüzde bulut yok. Yağmur var.
Harbi başladı.
Bana gelmiyor lan.
Bana bir kere geldi o da parmağıma.
Ha geldi. Geç geliyor. İnternet kesilmiş.
Oğlum bence siteye geri dönelim. Parkın altına gidelim.
Tamam. Aa bak köpek çıktı şurada.
Ben sandım anne. Anne değilmiş. Alt tarafta köpek var. Sesini duyuyor.
Oğlum yılan var ya. Ben yılandan daha çok korkuyorum.
Yılan bizi yakalayamaz ki.
Yani
Sen bekle, yakalayamaz. Ayağına bir sarılır, bir daha kaçamazsın oğlum.
bunun parkur yapmasına gerek yok.
Oğlum ben videolarda yılan gördüğüm zaman tiksiniyorum, direkt geçiyorum.
O her yerden geçer.
En korktuğum hayvan yılan. Başka hiçbir şeyden o kadar korkmuyorum.
Aslan.
Aslandan da o kadar korkmam oğlum.
<laughs> Zaten seni parçalayamayacak.
Şimdi orada bir...
Hemen orada.
<laughs>
Ödü koptu lan.
Şakan güzel miydi?
Mükemmel.
Komik mi lan bu?
Gel küçük küçük.
Oğlum şu anda Cem Yılmaz'dan daha komiyim.
Cem Yılmaz komik değil oğlum.
Oğlum esprileri komik bence. İngilizce biliyor musun derdim anlattığı kadar derdim İngilizce bilmiyorum. Ezberlediğim şey bu.
İngilizce biliyor musun? Derdimi anlatabilecek kadar biliyorum. Derdin ne?
İngilizce bilmiyorum.
I don't speak English.
I can't speak English. İngilizce ne sikeyim?
I can't. <laughs> I don't speak math.
Oğlum bizim siteden güzel yani.
I don't. Ya ikisi de I can't konuşamıyorum.
I can't.
I can't konuşamıyorum.
Ayağımda bir şey hissediyorum oğlum.
Ama en son buraya köpekler girdi ha.
Ben girmem oğlum. Güvenlik zaten silahla kovalıyor.
Geçen kovalamıştı. Samet Samet falan.
Mal mısın?
Hadi gelin bunun üzerinden.
Bizi burada güvenim ona yemin ederim.
Bir şey yapmadık oğlum. Ben bir şey yapmadım abi.
Adam cebinden silah çıkartıyor. Vay anası. Ne kadar şerefsizler ya.
Oğlum bizi öldürse ömür boyu hapis ha.
Zaten. Bir kere siteye girme hakkımız var. Açık bırakmasaydın.
Harbi.
Aynen biz daha ergen ay şey değiliz.
Ayakların hep çamur olmuş, onu söyleyeyim hemen.
Biliyorum.
Paçaların.
Paçalarımı bilmiyorum da.
Bana bir şey olmadı. Ben özellikle yavaş yürüyorum.
Sen özelsin Yusuf.
<laughs> Boğazım kurudu. Hayır.
Var ya, buradan girebiliriz. Hiçbir güvenlik bizi yakalayamaz.
Ha ben Ali'den daha iyi parkur yapıyorum.
Ben emin değilim.
Ben Ali'yi elerim. Yapamadığı bir sürü hareket yapıyorum yani.
Alama tutunma konusunda bayağı.
Oğlum kesinlikle bizim siteden daha iyi. Bir futbol sahası yapılsa zaten kat kat iyi olur.
Oğlum futbol sahasında çok kullandığımız yok.
Sen kullanmıyorsun çünkü oynayamıyorsun.
Oğlum ben bu sitenin en iyi 3. parkurcusuyum.
Ben bir.
Heh.
Hayır. Bir Apo.
Ama sondan bir.
Bir Apo abi.
Şaka şaka.
Birincisi Apo.
Yo, Apo bu sitede değil ki.
Aa doğru, o zaman ben ikinciyim.
Kim senden iyi? Adem mi? Aha bak.
Hayır abim benden iyi değil. Ben kaç? Ha doğru, abim beni eleyebilir aslında.
Ben beşinciyim.
Ben üçüncüyüm, her türlü üçüncü.
Yusuf üçüncü ise ben dördüncüyüm.
Daha o zaman ben dördüncüyüm lan.
Oğlum Atalar senden kat kat daha iyi yapıyor.
O zaman beşinciyim.
He?
O zaman beşinciyim.
Arabanın plakası
34 YMK 592.
Sergen döven abi şu ha. Siteye girin.
Aa doğru, Sergen de var.
Sergen gitti ama.
Mal Sergen.
Aa doğru. Aha ölü yılan mıydı lan o?
Ne yılan oğlum, peçete.
Oğlum keşke bari hortum mortum alaydı. Peki de ya. Burada yürümeye cesaret var.
Ay ağzına.
Hay ağzını.
Seçmiyorum.
Ağzına.
Yağmur hızlandı.
Oğlum Çağan'la Harun eve gitti ya. Mal gibi.
Korkaklar oğlum.
Bence korkarak iyi yaptılar. Harun kaçamazdı ki orada.
Zaten.
Harun'u Allah seviyor.
Vay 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 vay, bir anda ana baba gününe döndü. Geçici bir yağmur, merak etmeyin.
Öyle bizim için şimdi.
Yemin ediyorum şu an kollarım ısındı. Başım ısındı.
Ya oğlum neden insan gibi normal yoldan gitmiyorsunuz?
Ya tamam ver telefonumu.
Al.
Yusuf kesin sonra tırmanışımı çekeceğim.
Lan alsana oğlum.
Ben hiç atlamakla uğraşmak istemiyorum.
Ben hiç oradan gitmek istemiyorum 5 saat.
Aha köpek var. Aha Allah benim köpeğim.
Yusuf çabuk in.
Ben hiç uğraşmak istemiyorum hızlı, hızlı olmakla.
Al şunu. Al şunu benim parktan çek.
Zaten
Al şunu benim parkın oradan çek.
telefonun amına koydum. Gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsanız. Telefonun dokunmatiği gitti.
Parkın al.
Tut. Video bitti.
Arkadaşlar herkese görüşürüz. Tekrardan bay bay.